Herkese merhabalar. Ben Bayram Meral. 9. sınıf coğrafya 1. dönem 2. yazılı için çalışmaya hoş geldiniz. Bakalım nokta atış hangi soruları ön plana çıkartacağım yazılı için, neler varmış onlar üzerinden bağlantılı soru kalıpları da kuracağız tabii ki. Bakalım senaryolar üzerinden hangi soruları sizin için üretmişiz. İlk soru geldi. Türkiye'nin göreceli konum kapsamında yer alan jeopolitik önemi arttıran unsurları yazınız. İlk önce şunu bir hatırlamam gerekiyor. Türkiye'nin dünya üzerinde bir konum var. O konumun kendisi bir göreceli konum, yani özel konum, bir de mutlak konum olarak karşımıza çıkıyordu. Göreceli özel konumdu. Özel konumla ilgili hikayeyi de dağlara, denizlere, ovalara, platolara göre konum mantığıyla değerlendiriyorduk ki bir de jeopolitik önemi vardı. Jeo yer demek, yerin politikasını ortaya çıkardığı önem. Hangileri yer alır diye sorduk ve hemen bir cevaba geçeceğim ama ondan sonra açıklamalara devam edeceğim. Türkiye'nin kendisi İstanbul Çanakkale Boğazlarına sahip. İstanbul Çanakkale Boğazlarına sahip olması bizim için önemli artılardan bir tanesini ortaya çıkarıyor. Yerini görelim istersen. Türkiye'nin kendisi burada. İstanbul Çanakkale Boğazı'nın kendisi burada. İstanbul Çanakkale Boğazı'nın kendisi neden jeopolitik yerin önemini arttıran bir unsur oluyor sorusunun cevabını şöyle hatırlatayım. Dünyanın önemli ülkeleri var, onlardan bir tanesi Rusya. Burada. Dünyanın en büyük yüz ölçüme sahip olan ülkesi, kendisini buradan görüyorum zaten. Rusya'nın elinde çok önemli enerji kaynakları ya da işlenmiş sanayi ürünleri olabilir. Bunu dünyaya satacak. Nasıl satacak? Bakıyorum dünyanın geneli sularla kaplı. Denizlere geçmesi gerekiyor değil mi? Ki deniz yolu taşımacılığı en ucuz taşımacılık mantığıyla da ortaya çıkıyor. O zaman Rusya elindeki malları buradaki denizler üzerinden dünyaya ulaştırmak ister. Ama burada buzlar var. O zaman Rusya buradaki buzları genelde aşamazsa der ki ben sıcak denizlere ulaşmalıyım der. Tarih dersinden hatırlayabilirsin. Rusya'nın sıcak denizi buradan Karadeniz'dir. Karadeniz'den İstanbul Çanakkale Boğazı üzerinden Ege Denizi, Akdeniz ve oradan okyanusa açılmaktır. O zaman İstanbul Çanakkale Boğazı üzerinden ticari bağlantılarını mutlaka Rusya buradan yapar. Sadece Rusya'nın kendisi değil, Karadeniz'de bağlantısı olan ülkelere bakıyorum. Ukrayna, Moldova, Romanya'nın kendisi. Hadi Bulgaristan'da alalım. Gürcistan'ın kendisi, hatta Azerbaycan bile buradaki hatları kullanacaktır. Hatta ona İran'ı bile ekleyebilirsin sen. Gelecek İran üzerinden mallar buradan Gürbulak sınır kapısından geçecek Trabzon limanına, oradan da deniz yoluyla dünyaya ulaşacak. Yani İstanbul Çanakkale Boğazı'na sahip olunca o zaman ne oluyor? Etraftaki ülkeler Boğazları kullanıyorsa senle olan siyasi ticari ilişkileri belli bir seviyede tutmak zorunda kalıyorlar ilişki açısından. O zaman jeopolitik önemi artıran önemli bir unsur olmuş oluyor diye genelleme yapabiliriz. Hatırlıyor musun, Dünya Savaşı döneminde İtilaf Devletleri geçselerdi Çanakkale ve İstanbul'dan Rusya'ya yardım götürselerdi Rusya savaşta kalacaktı. Belki de savaşın seyri tamamen değişecekti ama atalarımız, şehitlerimiz Çanakkale'de o üstün mücadeleyi gösterince işler bambaşka seviyeye ulaştı. O yüzden eğer öğretmenin senden böyle bir soru isterse vereceğin ilk cevap, hani göreceli konum, jeopolitik konumla ilgili bir şey isterse vereceğin ilk cevap mutlaka İstanbul Çanakkale Boğazı'na sahip olmak cümlesi olsun. Söylediklerimi eğer uzun bir şey istiyorsa böyle açıklayabilirsin. Sonra bakıyorum 3 kıta arasında yer alması. 3 kıta arasında yer alıyor da niye bizim için önemli, bunu bir yere bağlayacağız. Anadolu'nun kendisi burada. Özel konumla ilgili çok önemli artı. Avrupa burası. Burası Asya, burası da Afrika. 3 kıta arasında yer almasının artıları nedir? Biraz önce deniz yolu bağlantısıyla birlikte anlattım. Buradaki ülkelerin kendisi, burası Orta Doğu bu arada. Bak şöyle değerlendirelim. Dünyanın doğusu burası, Uzak Doğu dediğimiz yer burası. Mesela Çin, Japonya hattı. Orta Doğu denilen yer burası. Ön Asya dediğimiz yer aynı zamanda. Orta Doğu'da ne var sorusunun cevabı petrol var. Basra Körfezi'nin kendisini görüyorsun mesela. Petrol sadece burada yok. İran'da var, Irak'ta var, Suriye'nin kuzeyinde var. Gelişmeleri son günlerde takip ediyorsundur. O zaman ne oluyor işte? O üç kıta arasında yer alınca Ön Asya'da, Orta Doğu'daki petrolün kendisi nereye gidecek sorusunun cevabı buradan çıkacak. Avrupa'ya gidecek çünkü sanayi için çok önemli. Sanayide işler başlayacak, ürünler ortaya çıkacak. O ürünlerin kendisi Anadolu'dan tekrar Asya kanadına gidecek. Ve köprü durumda yer aldığımız için de Anadolu bundan yararlanmış olacak. İşte bu jeopolitik konumun önemini arttıran önemli bir unsur oluyor. Yani böyle bir soru sorulursa sana mutlaka İstanbul Çanakkale Boğazı'nı vurgula. 3 kıta arasında yer alıyor. Bu yüzden sanayileşmiş Avrupa ülkeleriyle zengin petrol yataklarına sahip olan Ön Asya'da Orta Doğu ülkeleri arasında yer alıyor. Türkiye'nin jeopolitik konumu için çok önemli cümlesini kurduğun an buradan bonusları toplarsın. Anlaştık mı? Olayın mantığı budur. Problem var mı? Unutma. Herhangi bir yerin dünya üzerindeki yerini anlatırken bir özel yani göreceli bir de mutlak konum kullanılır. Göreceli konumun kendisi diğer ülkelerden ayıran özellikleri anlatır. Mesela Türkiye diğer ülkelerden ayıran özellikler İstanbul, Çanakkale Boğazı, üç tarafı denizler çevrili, Asya ile Avrupa arasında köprü durumunda. Bunlar göreceli konumuna bağlıdır. Eğer göreceli konum Türkiye'nin dünya üzerindeki yerini anlatamazsa devreye mutlak konum girer. Yani hayal çizgilere göre anlatırsın. Mesela dersin ki Türkiye ekvatorun kuzeyinde dersin.
Başlangıç boylamının doğusunda dersin. Hatırlarsın muhtemelen ekvatorun kuzeyinde 36-42 kuzey paraleller arasında 36 Hatay'dan 42 Sinop'tan geçiyor bu arada. Başlangıç boylamının, şu başlangıç boylamı bu arada, onun doğusunda 26-45 doğu boylamları arasında dersin. Buna biz mutlak konum diyoruz. Ama mutlak konumun dışında daha önemlisi göreceli özel konumdur. Onun da jeopolitik konumla bağlantısı var diyoruz ki sorular genellikle jeopolitik konumla ilgili gelir. Yani Türkiye'nin bulunduğu yerdeki konumunun etraftaki ülkelerle bağlantısı gibi düşünebilirsin. Gerçekten dünyanın en güzel noktalarında bir tanesini yaşıyoruz. Bunu da altını çizmiş olduk. Soru gelirse böyle gelir. Bir kez daha sorunun kendisini hatırlatayım. Ezber yapmanı istemiyorum. Yoksa bunun kendisini zaten JPEG olarak da işte videonun altına da veriyoruz. Okuyabilirsin, ezberleyebilirsin ama bence ezber yapma. Mantığını bir kere anla. Bunlar senin karşına her zaman çıkacak. Özellikle YKS'de bir daha çıkacak. Bir kere öğrenmiş olduğun zaman her sınavda olayı çözmüş oluyorsun. Geldik diğer soruya. Bu kez iklimle ilgili bir soru kalıbı yaptık ki banko sorulardan bir tanesi olacak bu. Aşırı hava olaylarından kuraklık. Önemli etkilerini yazınız dedik. Kuraklığın önemli etkileri içerisinde ne olabilir? Kuraklığın kendisi havanın çok sıcak olması, yağışın az olması genellemesiyle birlikte ortaya çıkar. Kuraklık sonucunda tatlı su kaynakları azalır ki en büyük problemlerden bir tanesidir. Türkiye'nin kurak bölgelerini ve dünyanın kurak bölgelerini birazdan göstereceğim. Onları da örnek olarak ekleyebilirsin sorunun cevabına. Tarımsal sulama azalır ki tarım için su çok önemlidir. Su olmazsa tarım olmaz. Tarımsal üretim azalır. Su olmazsa üretim yapamam. Dolayısıyla üretim de azalacak kuraklık sonucunda. Enerji üretimi azalır. Çünkü su olmamış oluyor. Su olmayınca da barajlarda elektrik elde edemiyorsun. Hani ne yapacaksın? Atatürk Barajı'na suyu bırakacaksın, elektrik elde edeceksin mantığını ortadan kaldırmış oluyorsun. Ve insanlar bulundukları yerde kuraklıktan dolayı eğer tarım yapamıyorsa, üretim olmazsa göç etmek zorunda kalır. İnsanları göçe zorlar. Dolaylı da olsa önemli sonuçlardan bir tanesidir ve maalesef hastalıklar artar. Kuraklığın önemli sonuçları içerisinde genel kültür bilgisi olsun diye gösteriyorum. Dünyanın kendisi bu. Bunlar gerçek görüntüler bu arada. Dünyanın fazla yağış alan yerlerini yeşil tonlarla görebilirsin mesela. Amazon Havzası bak burada. Şuraya biz Kongo Havzası diyoruz. Mesela Endonezya. Buralar dünyanın fazla yağış alan yerleri içerisinde. Hindistan hattı, Güneydoğu Asya dediğimiz yerde mesela bak yağış alıyor. Ama yağışın az olduğu, havanın çok sıcak olduğu yer çöl bölgeleri oluyor. Dolayısıyla oralar kurak yerler oluyor. Dünyanın en büyük çölünü görüyorsun şu anda. Neresi burası? Büyük Sahra olarak karşımıza çıkar ve Büyük Sahra'nın bulunduğu yerde tam şu hat, bak çiziyorum hatta şu gördüğün ülkelerin bulunduğu yer işte Nijer, Çad diye devam ediyor. İsimlerini unutabilirsin ama tam şu hat Biz buraya Sahel bölgesi diyoruz. Dünyanın en kurak noktasını ortaya çıkarıyor. Nerede? Afrika'da. Afrika'nın kuzeyi gibi düşünebilirsin aslında. Sahel bölgesi dediğimiz yer. Türkiye'nin kurak yeri neresi? Yağışın az olduğu, sıcaklıkların fazla olduğu elbette iç bölgeler kurak olacak. Mesela Tuz Gölü ve çevresi yaklaşalım. Görüyor musun? Gerçek görüntüler, bitki örtüsü ne kadar fakir olduğunu görüyorsun. Yine yazın Türkiye'nin en sıcak yeri dediğimiz özellikle su problemi çok olduğu ki o sorunu çözmek için barajlar yapıldı mesela. Atatürk Barajı da burada Urfa'da. Urfa-Mardin hattı arası şurası Türkiye'nin en kurak yerleri kapsamında karşımıza çıkıyor. Kurak yer, tekrar söylüyorum, yağışın az olması ve su kaynaklarının az olması. Dünyanın en kurak yeri Sahel bölgesini örnek olarak yazabilirsin. Türkiye'de de iç bölgeler, İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesi dersen bence olayı çözersin. Genel kültür olarak kuraklıkta önemli problemlerden bir tanesi. Hatta doğal afet sınıfında değerlendirdiğimiz alanlardan bir tanesi. Eğer kurak oluyorsa bir yer ne olur sorusunun cevabı su kaynakları azalır. Su olmazsa tarım olmaz. Tarım olmazsa üretim olmaz. Üretim olmazsa para kazanamam. Göç ederim. Bunları yazdığın zaman bonusları toplarsın. Hastalıklar da artar zaten, bunu da ekleyebilirsin. Anlaştık mı? Var problem. Hava olaylarıyla ilgili bir soru var. Onun böyle gelme ihtimali yüksek. O yüzden ön plana çıkardım. İlerlemeye devam ediyorum. İklim, dünyanın önemli iklim tipleri içerisinde önemli cümlelerimiz de var ama burada bizim için rüzgarlarla ilgili bir soru kalıbı gelirse en önemli rüzgar olan muson rüzgarlarını ön plana çıkardık. Banko sorulardan bir tanesidir bu arada. Aşağıda kara ve denizlerin yıl içerisinde farklı ısınması sonucunda oluşan mevsimlik rüzgar verilmiş. Musonlar. Kara ve denizlerin yıl içerisinde farklı ısınması derken dünyanın yıllık hareketine bağlı. Kara ve denizler sıcak ve soğuk oluyor ve musonların kendisi ortaya çıkıyor. Bu rüzgarların hangisi yağış getirir, sebeplerini kısaca yazın. Şimdi burada duralım. Musonların kendisini bir hatırlayalım. Musonlar nasıl oluşur sorusunun cevabı deniz ve karaların farklı ısınmasıyla birlikte oluşuyor. Genelleme böyle başlıyor. Şimdi güneş ışınları geliyor dünyaya doğru. Karşısına iki şey çıkabilir. Ya kara ya deniz. Eğer güneş ışınlarının karşısına kara kütlesi çıkarsa gelip güneş ışınları karanın 1 metre içine girer. Sadece 1 metre. Orayı hemen ısıtır bu arada. Ama güneş ışınları denizin 200 metre içerisine girer. 200 metre içerisine girdiği için orayı hemen ısıtamaz. O zaman neresi daha sıcak olur? Kara. Neresi daha soğuk olur? Denizin kendisi. Bu arada bu yaz aylarında oluyor. Peki denizin kendisi soğuk, kara sıcakmış. Bir kural var. Bunu unutma rüzgarlarla ilgili. Rüzgar soğuk olan yerden sıcak olan yere doğru. Daha doğrusu yüksek basınçtan alçak basınca doğru diye genelleme yaparız. Yani denizden karaya doğru bir rüzgar esmeye başlıyor. Soğuk olan yerden sıcak olan yere doğru. Biz buna muson rüzgarları diyoruz. İşte Muson Asyası Güneydoğu Asya'da. Şimdi harita böyle olduğu için biraz senin için küçük kalmasın. Şuradan bahsediyorum. Güneydoğu Asya'dan bahsediyorum. Ve buradan denizden karaya doğru gelen bu rüzgarların kendisi yaz musonu olarak değerlendiriliyor. Çünkü yaz aylarında böyle bir şey oluyor. Şimdi bana söyle. Yaz aylarında böyle bir Nemli hava gelirse burada da dağlar var. Yamaçlar boyunca yükselip buralara bol yağış bırakır mı? Evet. İşte hikaye böyle ortaya çıkıyor. Ve yaz musonu ile birlikte Güneydoğu Asya hattı. Burada kimler var bakalım istersen. Hindistan'ı görüyorum. Bangladeş'i gördüm. Myanmar'ın kendisi var. Tayland, Kamboçya, Çin, Japonya. Bak şurada görüyor musun? Buralar yaz musonu ile birlikte bol yağış alan yerler oluyor. Ki dünyanın en fazla yağış alan yeri Hindistan hattında Cherrapunji denilen yer bile ortaya çıkıyor. Neyin katkısıyla? Yaz musonunun katkısıyla. Bu ne zaman oluyor? Yazın oluyor. Problem var mı? Şimdi kışa dönelim. Kışın güneş ışınları geldi. Güneş ışınları gelince kara parçasını hemen ısınma olayı vardı. O zaman ne oldu? Kara parçası üzerinde havanın soğuk olmasıyla birlikte hemen soğuma da gerçekleşti. Denizler daha sıcak kaldı kış aylarında. Ve sonuç olarak daha soğuk olan yer neresi? Kara, yüksek basınç, deniz sıcak oldu, alçak basınç diye bir kural oluşuyor. Soğuk olan yerden sıcak olan yere doğru bu kez karadan gelen rüzgarlar oluşuyor. Biz de buna kış muson diyoruz. Şimdi karadan rüzgar gelince nemi getirmeyince buraya yağış getirme ihtimali yok. O zaman hangisi yağış getirdi sorusunun cevabı yaz aylarında denizden gelen yaz musonunun kendisi yağış getirir. Açıklama bu. Bu rüzgarlardan hangisi yağış getirir sorusunun cevabını yaz musonu demen gerekiyor kısaca. Neden sorusunun cevabı içerisinde denizden geliyor. Bünyesinde bol nem var. Bu nemi karalar boyunca yükseliyor ve yağış olarak bırakıyor diyeceksin. Ve burada ülkeleri yazabilirsin. Biraz önce yerlerini gösterdim. Çin, Hindistan, Pakistan, Japonya, Bangladeş gibi ülkeler yaz musonu ile birlikte bol yağış alan yerler olur. Zaten teknik olarak soruda da karalar üzerinden gelen bu havanın nem getirmediği için buraya yağış bırakma şansı var mı? Yok genellemesinde yapabiliriz. Biraz detaylı anlattım. Mantığını anla diye anlattım aslında. İklim konusunda uzun uzun anlattığım kısımlardan bir tanesi. Oradan da belki videoları dinlediysen ki mutlaka hani 9. sınıf konuları bizim tyt konularımız aslında. Sen bunlara hazırlanırken aynı zamanda üniversite sınavında da hazırlanmış oluyorsun. O yüzden TYT'de mesela 41 tane videom var mesela Bayram Meral tyt yazdığı zaman çıkar 2025. O 41 tane video ile birlikte tek tek sıra bazında hem 9 hem 10. sınıfı anlatıyorum. O videoyu bir kere dinlediğin zaman hem 9. sınıf yazılılara hem de önümüzdeki sene 10. sınıfı hem de senin zamanında biliyorum yks diye bir sınav olacak mı değişecek mi sistem bilmiyorum ama sonuçta bu sınav sistemine de hazırlanmış olacaksın, bilgin olsun. Geldik diğer soruya. Aşağıda Türkiye'nin yıllık ortalama indirgenmiş izoterm haritası verilmiştir. İzoterm haritası sıcaklık haritası demek bu arada.
Bu çizgi sıcaklığın nerede kaç derece olduğunu gösteriyor. Mesela bu çizgi üzerinde sıcaklık 14 santigrat dereceymiş. Şu çizgi üzerinde sıcaklık 15, burada 16, 17 diye devam ediyor. Dolayısıyla bu Türkiye'nin en sıcak yeri 20-21 derecenin olduğu Güneydoğu Anadolu bölgesi. Türkiye'nin en soğuk yeri 13-14 santigrat derece sıcaklığın olduğu Erzurum-Kars çevresi gibi görünüyor. Ki zaten bunu görmemiz için yapılan haritalar diyebiliriz. Türkiye'nin indirgenmiş izoterm haritası. Şimdi ilk soru şu. En düşük ve en yüksek sıcaklıkların görüldüğü yerleri yazınız. Çok basit aslında. Yani şöyle çok basit. Birincisi 21 derece en yüksek sıcaklığın olduğu yer diyeceksin ama buranın hangi bölge olduğunu bilmen gerekiyor. Burası Güneydoğu Anadolu bölgesi olarak karşımıza çıkar. En yüksek sıcaklığın olduğu yer karasallığın katkılarıyla Türkiye'nin en sıcak yeri oluyor. En düşük sıcaklıkta Erzurum, Kars ya da burası kuzey mesela, burası doğu. Biz buraya Kuzeydoğu Anadolu diyoruz. Kuzeydoğu Anadolu, Erzurum, Kars çevresi, belki oradan izliyorsun bizi. Erzurum, Kars çevresi olarak karşımıza çıkıyor. Yani en düşük sıcaklıklar yükselti ve karasallığın etkisiyle Erzurum, Kars çevresinde, en yüksek sıcaklıklar Güneydoğu Anadolu'da dediğin zaman aslında olayı çözüyorsun. Hemen özel haritama gideyim. Bölgelerin yerlerini ayırdım senin için. Güneydoğu Anadolu bölgesi dediğimiz yer burası bak. Görüyor musun? Gaziantep, Adıyaman, Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Batman, Siirt gibi illerin bulunduğu yer. Doğu Anadolu bölgesi dediğimiz yer burası. Hakkari'de Doğu Anadolu bölgesinde ve Erzurum, Kars dediğimiz yerde şurası mesela. Türkiye'nin en soğuk yeri dediğimiz yer Erzurum, Kars hattında. Erzurum, Ardahan, Kars, Iğdır şehirleri var. Erzurum, Kars, Ardahan, tekrar söylüyorum. Kuzey, Doğu, Anadolu dediğimiz yer şurası. Türkiye'nin en soğuk noktasını karşımıza çıkarıyor. Ve izoterm haritasında da bunu bu şekilde görüyoruz. İlk soruyu böyle değerlendirebilirsin. Bir 10 puanı buradan kaparsın. Diğer soruya bakalım. Aynı enlemde, enlemi hatırlıyorsun değil mi? Bak enlem şu, bir tane enlem çizim ekvatordan kutuplara doğru çiziliyor. Şunlar enlem oluyor. Doğu batı yönüne uzananlar. Aynı enlemde sıcaklık değerleri farklı olmasına etkili olan iki önemli faktör yazın. Şimdi bir tane enlem çiziyorum. Akdeniz'in üzerinden geçen örneğin 36 değil de 37. enlem hemen hemen şuralardan geçiyor. Aynı enlem üzerinde mi Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgesi? Evet. Aynı sıcaklığa sahip bakıyorum. Burası 19, burası 21. Değil. Nedir fark? Neden ki farklı sıcaklığa sahip? Burası denizel, burası karasal. Karasal olduğu için çöllerden de sıcak hava geldiği için burası Türkiye'nin en sıcak yeri oluyor. Aynı enlem üzerinde Türkiye'de sıcaklık değerleri aynı olamıyor. Denizellik karasallığı örnek gösterebilirsin. Mesela aynı enlem üzerinde mesela Çanakkale ile Erzurum. Enlemi çizdim bak, şu enlem olsun. Yükseldikçe sıcaklık değerleri düşer. Bunu yükseltiyi de ekleyebilirsin mesela. Yükseltiye bağlı olarak da sıcaklık değerleri düşüktür genellemesiyle olayı yakalayabilirsin. Önemlidir. Türkiye'nin önemli haritalarından bir tanesidir. Sıcaklığın nerede kaç derece olduğunu gösterir.
Burada sormadım ama özel bir şey söylemek istiyorum. Sen de lütfen not al bunu. Belki hocam sorabilir sana. İndirgenmiş harita yazıyor ya. İndirgenmişten kastımız şu, yükselti değerlerinin ortadan kaldırılması diye bir detay var. Dolayısıyla indirgenmiş haritalarda yükselti etkili mi diye sorarlarsa hayır diyeceksin. İndirgenmiş harita dediğimiz için biz sadece karasallık ve denizelliği aldık. İndirgenmiş demeseydi Çanakkale ile Erzurum arasında da değişen sıcaklık, yükselti var diyebilirdik. Ama indirgenmiş olduğu için yükselti var diyebilir miyiz? Hayır. O yüzden sadece karasallık ve denizelliği almış olduk. Bu da böyle parantez içerisinde özel bir soru olarak karşına belki çıkabilir. Anlaştık mı? Amacım 100 puan alman. O yüzden bunlara dikkat et istiyorum. Ve senin için geldim son önemli soruya. Özel bir soru yaptım. Grafikler üzerinden bir soru gelebilir. Rüzgar frekans gülü diye bir şey var. Şimdi buradan başlamayalım. Şöyle başlayalım. Türkiye'nin kendisini bir yakalayayım. Türkiye'de etkili olan rüzgarlar var. Örneğin duydun mu acaba Türkiye'de etkili olan rüzgarlar içerisinde Karayel, Yıldız, Poyraz, Keşleme, Kıble, Lodos diye rüzgarlar var. Duydun mu? Hayır diyorsun. Tamam. O zaman hemen sana şuradan o rüzgarlarla ilgili bir grafik yaptım. Göstermek istiyorum. Türkiye'nin rüzgarları için yaptığım özel harita karşında. Biz bunlara yerel rüzgarlar diyoruz. Basit mantığı var. Mesela Türkiye buradan karayel geliyor. Buradan yıldız geliyor. Buradan Poyraz geliyor. Gündoğdu gün batısı da var. Unutabilirsin onları. Çok önemli değil. Keşleme, Kıble, Lodos diye rüzgarlar geliyor. Hatta bunların isimlerini şöyle kodlama yaptık. Baş harflerini aldık. Karayel'in K'sı, Yıldız'ın Y'si, Poyraz'ın P'si, burayı kayıp diye kodladık. Keşleme'nin diğeri de Samyeli bu arada. Oradan geldi yani. Kıble ve Lodos burayı da sakal diye kodladık. Yani kayıp sakal dediğin zaman rüzgarların isimlerini hatırlıyorsun. Türkiye'deki rüzgarlar. Örneğin Türkiye'ye yön olarak düşün. Burası kuzey, burası güney, burası doğu, burası batı. Kuzeyden hangi rüzgar gelir? Yıldız gibi bir durum ortaya çıkıyor. Güneyden hangi rüzgar gelir Türkiye'nin her kentine? Kıble demektir yani bu. Nerede yaşıyorsun? Söyle bana. Ankara, tamam. Kuzeyden yıldız geliyor. Onu anlatıyor. Nerede yaşıyorsun? Hakkari. Kuzeyden yıldız geliyor. Nerede yaşıyorsun? Antalya. Kuzeyden yıldız geliyor. Bunu anlatıyor. Nerede olduğun önemli değil. Anlaştık mı? Güneyden kıble gelir. Doğudan batıdan gelenler belli. Şunlar da ara yönler. Bunları biliyorsun değil mi mesela? Kuzey burası doğu ya. Kuzey doğudan Poyraz gelir deriz. Kuzey burası batı ya. Kuzey batıdan Karayel gelir deriz. Güney doğudan Keşleme, güney batıdan Lodos gelir. Şimdi bir daha söyle. Nereden izliyorsun bizi? Malatya. Güneydoğudan Keşleme gelir sana. Nereden izliyorsun bizi? İzmir'den. Güneydoğudan sana da Keşleme gelir. Her yere Güneydoğudan Keşleme gelir. Güneybatıdan Lodos gelir diye okuman gerekiyor. Anlaştık mı? Şimdi bu özel bir soru olabilir, ayrı konu. Ben bunu niye anlattım sana? Hemen haritamı açtım.
Rüzgarların kendisini öğrenmiş oldum biraz önce. Yaklaşıyorum, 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 yaklaşıyorum. Türkiye'nin güzide kentlerinden bir tanesi Doğu Karadeniz'e geldim. Burada kim var? Trabzon, Rize var. Şimdi bana söyle. Trabzon, Rize'de yaşıyorsun sen. Hangi rüzgar gelecek kuzeyden sorusunun cevabı yıldız bak. Karayel, Yıldız, Poyraz gelecek. Doğru mu? Güneyden kim geliyor? Keşke Kıble dost. Sana bir soru. Trabzon, Rize, Giresun, Ordu'nun önü açık olduğuna göre kuzeydeki rüzgarlar mı daha fazla gelir buralara yoksa güneydekiler mi daha fazla gelir? Güneyde dağlar var. Dağlar engeller değil mi? O zaman kuzeydeki rüzgarlar daha rahat gelir deriz biz. Genelde bu ki onun kanıtları da var. Akdeniz'e gidelim seninle. Akdeniz'e geldik, bizim köye geldik, Mersin. Bizim köye selam Mersin'e. Antalya'ya geldik ya da Antalya, Mersin, Adana'ya. Adana merkezi. Güneyden mi rüzgar daha fazla gelir, kuzeyden mi? Bak kuzeyde dağlar var. O zaman güneydekiler daha fazla gelir deriz. Rüzgar frekans gülü diye bir şey var. Hangi kente rüzgarın nereden estiğini gösteren şekil, oraya doğru gideceğim. Şimdi en önemli yere geldik, İzmir'e. İzmir. Herkesin, birçoğunuzun daha doğrusu üniversiteyi belki okumak istediği yer ya da lisede şu anda oradasınızdır ya da okumayı hayal ediyorsun. Şimdi İzmir burada. İzmir kent merkezi burada. İzmir'in kuzeyinde dağlar var. Güneyinde de dağlar var. Görüyor musun? İzmir'in doğusu ve batısı açık. O zaman İzmir rüzgar genellikle doğu batı yönlü gelir deriz. Rüzgar frekans gülü denilen şey hangi kentte rüzgarın nereden geldiğini gösterir. Mesela İstanbul'dan izleyenlere sevgiler saygılar. İstanbul'a rüzgar nereden geliyor bakalım. Şimdi burada boğazımız var. Burada yer şekilleri olduğuna göre burası kuzey, burası güney. Kuzey doğudan gelmek zorunda. Bak boğazın içerisinden geçecek rüzgar, buradan geçecek. Odanda şu anda beni dinliyorsun. Bir tane kapı, bir tane pencere vardır muhtemelen. Ya da bir tane kapı var, bir tane pencerenin olduğu bir yer düşün. Onun ikisini açtığın zaman mesela aradan eser rüzgar. Bak kapı pencere burada, görüyor musun? O zaman ne olacak işte? Burası kuzey olduğuna göre şuradan geliyor. Kuzeydoğudan güneybatıya doğru eser deriz. Biz bunu tek tek tüm iller için değerlendiririz ve biz bunlara rüzgarın frekans gülü deriz. Rüzgar frekans gülünün hikayesi bu. Şöyle gösteririz. Mesela bir merkez. Şurası bir merkez deriz. İstanbul'a gittim ben. Öyle düşünebiliriz. İstanbul'da bir yıl boyunca kaldım. Hangi rüzgarın nereden estiğini ölçtüm. Sabah kalkıyorum. Balkona çıkıyorum. Rüzgar nereden geliyormuş? Örneğin kuzeyden geliyormuş diyorum. Çentik atıyorum. Kuzeydoğudan esti bugün, bir çentik daha atıyorum. Kuzeybatıdan esti, bir çentik daha atıyorum. Bir yılın sonunda rüzgarın nereden estiğini ölçebiliyorum. Anlaştık mı? Ama genelde Karadeniz'de rüzgarlar kuzeyden geliyor. Arkada dağlar var. Akdeniz'e güneyden geliyor. Kuzeyde dağlar var. İzmir'e doğu batı yönlü geliyor gibi durum ortaya çıkar. İstanbul'a da kuzeydoğu güneybatı yönlü geliyor gibi bir durum ortaya çıkar. Burada sen bunlarla ilgili yorum yapma dedik. Tek tek bir yıl boyunca Bu merkezi rüzgarın kaç kez geldiğini yazdık. Rüzgar frekans gülü mantığı bu. Mesela kuzeyden 90 kere gelmiş ve her çentik 10 kere gelişi anlatıyor gibi bir durum ortaya çıkmış. Ve burada biz kuzeydoğudan 1, 2, 3, 4 kere geldiğini, 40 kere geldiğini yani yazmışız. Senden şunu istiyor soru yazan öğretmen. Diyor ki bunu doldur diyor benim için. Mesela kuzeydoğu neresi? 40 kere gelmiş şurası. 1, 2, 3, 4 tane çentik işaretlemişiz. 40 kere geldiğini senin için işaretlemişiz yani. Anlaştık mı? Sen ne yapacaksın? Kuzeyden 90 kere geldiğini işaretleyeceksin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kutu işaretlemen gerekiyor. İlk soru diyor ki rüzgarın esme sıklığını gösteren rüzgar frekans gününü tamamlayınız diyor. Böyle tamamlayacaksın. Doğudan 60 kez esmiş. Her kutu 10 kere estiğini gösteriyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere burada işaretleme yapacaksın. Güney 10 bir kere işaretleyeceksin. Güneybatı 10 bir kere işaretleyeceksin. Batı 50, 50 kere 5 tane kutu işaretleyeceksin. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Hadi bakalım sen de iş. Tamam, videoyu durdurdun. Ben senin için yaptım. <laughs> Böyle bir şey ortaya çıkıyor. Önemli. Anlaştık mı? Rüzgar frekans gülü ile ilgili bir soru karşına çıkabilir. Detaylı anlattım neden olduğunu. Dolayısıyla şöyle diyebilirim bunun sonunda. Bu merkeze, burası bir merkeze, hangi il olduğu önemli değil. Yıl boyunca hep kuzeyden gelmiş. Genelde kuzeyden gelmiş 90 kez. Yine kuzeydoğu ve kuzeybatıdan, doğudan batıdan da rüzgar yani ama güneyden çok az gelmiş. O zaman arkasında dağlar var bunun. Genelde kuzeyden ve doğudan batıdan geliyor gibi bir yorum yapabilirsin mesela. B seçeneğinde de mesela ikinci 10 puanlık soruda şunu sorduk. Hakim rüzgar yönü ne yazınız? Ne demek hakim rüzgar yönü? En çok rüzgar hangi yönden esiyor yazınız. Hangisinden geliyor? Tabii ki kuzeyden geliyor. 90 gün boyunca buradan gelmiş mantığıyla birlikte değerlendirmiş olduk. Anlaştık mı? Rüzgar frekans gülü için önemli sorulardan bir tanesiydi. Uzun uzun anlattım senin için, önemli sorulardan bir tanesi olur. Bunları yaptığın zaman 100 puan sende, merak etme. Bağlantı kurarak da anlatmaya çalıştım. Farklı yerlerde belki sorular da yakalarız diye. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Bunlarla ilgili direkt nokta atış bu videoyu çekmemin tamamen sebebi yazılıya direkt hazırlık olsun diye. Senden tavsiyem, hangi konuda çok büyük problem yaşıyorsun? Türkiye'nin iklimi, hemen ne yapıyorsun? TYT coğrafya yazıyorsun, giriyorsun mesela Türkiye'nin iklimini benden detaylı bir şekilde uzun uzun dinleyebilirsin. Ama bunu hani bugün yapmam belki son dakika durumu olabilir. Dersi gördüğün zaman okulda dersten önce ve sonra yaparsan da bilgiler daha netleşebilir. Ve bugün yaptığımız bu etkinlikte senin için daha net sonuca ulaşacağın bir durumu karşına çıkarabilir. Anlaştık mı? Güzel. O zaman sınavdan çıkıyorsun, videonun altına sınavdan kaç aldığını yazıyorsun ki biz de dönütlerini görmüş oluyoruz. Seninle birlikte seviniyoruz. Aynı zamanda üniversite sınavına da şimdiden hazırlanmış oluyoruz. Görüşmek üzere.